Hoş geldiniz. Herkese tekrar merhaba. Ne yapacağız? Kızın odasıyla ilgili birkaç bir şey yapacağım. Artık böyle yavaş yavaş hazır olsun ve hastane çantamı yapacağım. Eksiklerimi alıp öyle yapacağım. Bir eczaneye giderim, alırım, hastane çantası hazırlarım ve kafam rahat olur artık. Bavulum da burada. Bunu dolduracağız hastaneye. Ama önce gardıropta hiçbir şey yapmadım. Yani hiçbir şey yapmadım dediğim şey var. Kulp alacağım. Perde alacağım. Onları da yarın muhtemelen hallederim. Perde tül alacağım. Kanatımız var. O da burada hatta. Şöyle bir şey. Ben kumaşını aldım. Kendimiz diktik bunu. Teyzemler dikti. Şimdi dolabın içinde bu arada kıyafetlerini falan katladık. Onları şu askı borusunu takacağım buraya. Bir dakika. Burada askılar falan da var. Ve çamaşırlarını, yani asılacakları asacağım. Birçoğunu asacağım zaten. Çok da bir şey almamışız aslında. Var ya, eksiklerimiz çıkacak gibi yani. Yetmeyecek bu kıyafetler bize, göremiyorsunuz şu an. Kıyafetlerin hepsi bu kadar. Gerçekten az almışım ya. Ay benim bir alışverişe daha çıkmam lazım. Galiba yarın halledeyim o işte. Yapma buna. Evet, olmuyor. Çünkü şunu iyice sıkayım. Ah, kafama düştü. Ah. Ah. Yapma bunu. Ya bir milim ya, bir milim. Yamuk mu dursa? Bakayım askısı yamuk. Ben bunu daha sonra kestiririm ya. Sığmıyor ki askı. Neyse sığdığı kadar artık. Ya bebek. Bari şu aşağıda dursun. Ya gözünü seveyim ya. Dolabı kıracağım şimdi yemin ederim. Of.
Çok güzel olmuş.
Değil mi? Bu kadar çocuğumun kıyafeti, hiçbir şey almamışız ya. Yarın gideyim alışveriş yapayım biraz. Baksana.
Çok çamaşır almışsın yavrum, çok almışsın.
Hayır, hiç almamışım. Bak, ayakkabıları da burada.
Ha, ayakkabılarını fareler yesin senin, değil mi?
Allah'ım tipim çok fena yine. Durum bu. Ya şu askı borusu çok kafama takıldı. Yarın bir şeye gideyim ben. Koçtaş'a gideyim. Varsa oradan alayım. Bir de kıza bir şeyler daha alayım ya. Bunu az ya. <laughs> Ben gözüme az geliyor. Bu değil sadece şey, çekmecede de var. Body'ler madiler de. Hastane çıkışı almadım. Ya gerek duymadım. Hastaneden çıkarken herhangi bir şey giyebilir yani. Özellikle böyle bir set almayı düşünmedim açıkçası ama görüp de beğenirsem alırım. Hastane çıkışı da. Başka ne alınacak? İşte Koçtaş'tan bir de tül alırım. Çok önemli değil. Yani bu evde geçici olduğumuz için özel bir perde yaptırmayacağım. Zaten perdelerimin hepsi elimde patladı yani. Öbür evde aynı perdeleri kullanır mıyız? Ondan da bir haberim yani. Öbür ev dediğim 1,5 sene falan sürer. Daha başlamadı inşaatı falan. Belki oraya özel bir perde diktiririz falan filan diye çok önemsemeyeceğim yani. Herhangi bir tül alacağım. Zaten kenarları diktirdim. Teyzem dikti. Aynı kumaştan yine alıp belki bir kenara daha diktiririm. Ben tek kenar düşündüm bu pencere küçük diye ama karartmak gerekebilir şey. Gerçi panjur da var da. Ondan sonra ne kaldı geriye? Nevresimini şimdi sermeyeceğim. Doğuma gideceğim günün bir gün öncesinden sererim. Tozlanmasın, pislenmesin diye. Dekoratif şeyler alacağım bir de yani. Onun dışında çok şey. Duvar kağıdı siparişi vereceğim hala. Bu gece vereyim onu da. Onun dışında perdeyi alırsam, yarın perdeyi falan taktırırsam, camları sildirsem, birini bulmam lazım benim. Ben takamam perdeyi bu arada. Yani uzanmam çok tehlikeli olabilir. Haftalık birini bulmam lazım. Neyse. Öyle yani. Öyle. Kızın odası böyle. Şimdi yemek yapacağım. Şeyleri de halledeyim bir dakika. Buraya şeylerini koyacağım. İşte bezi. Bezi, ıslak mendili falan burada durur. Bir kutunun içine koyarım. Burası şimdilik böyle dursun. Buranın sepetleri var. Sepetler dolu. Şöyle buraya dizebiliriz. Buraya bezlerini, body'lerini falan dizmeyi düşünüyorum.
Şu emzirme örtümüzü de alalım. Çantaya da şunu tekrar atacağım. Evet, şu şimdi bir yandan video izleyerek bunu yapmam lazım. Şunu sökeceğiz. Videoyu izleyerek yapmam lazım ama. Şuradan da bir şey oluyordu, hatırlamıyorum.
Removing your seat portion of the Exploring. I found it best to use a screwdriver. You can use really any device you have in your house. The only reason you need this is it's better able to push in the little lever in this part here.
Şuraya bir şey sokacağız. İşte hiç de zor değilmiş yani şu ana kadar. Ben tabii göstermeden söktüm. Şurada tam iki tane nokta oluyor. Böyle hissediyorsunuz onu iki elinizle. Ama şöyle karşıdan yaparsanız daha kolay oluyor. Yani öyle bir şey var. Böyle tuşlamak daha zor ama böyle daha kolay. Yani karşı taraftakini çıkartmak için böyle iki kere o hissettiğiniz çıkıntılara baskı yaptığınız zaman hemen atıyor kendini. Bu tarafta aynı şekilde şu parçalar ayrılıyor. Şu parça çıkıyor ondan sonra. Şimdi şu tepedeki parçayı çıkartmak için de yan taraflarda iki tane çizgi delik var. Oraya da böyle tornavida, düz tornavidayla baskı yapıp bunu da çıkarabiliyorsunuz. Bu yıkanıyor mu? Bu da yıkanıyor galiba çünkü oh! İki oldu bugün. Buradan fermuarla çıkıyor. Tamam, asıl mevzu şu. Şunu çıkartmak biraz zor. Onu izleyeceğim şimdi. Bu videoyu da bırakırım linkini.
Pop out.
Stokkesi olup yıkamak isteyenler.
Do the same thing on the other side. Other side. Just pull it down. That way it's releasing your seat cushion part so you can kind of go side to side. And there you go.
Tamam, anladık. Çok kolaymış be. Niye daha önce yapmamışım bunu ben? İşte bakın. Pisliğe bakın arkasındaki. Aa, şaka gibi. Bunun içinde bir güzel silerim. Şimdi bunu böylece makineye atıyoruz, öyle mi? Bunun kenarında çubuk var. Hemen makineye atıyorum. Hemen. Kaçta yıkanıyormuş? Maksimum 105 derece diyor. Şey ama Fahrenheit olarak diyor. Kurutmaya atma diyor.
Atıyorum ben bunu makineye. Sadece bunu değil tabii ki. Ay, çantasını da atayım mı? Hepsini atıyoruz. Şunu da atacağım. Çok zor açıp kapanacak ama ne yapayım? Temizlensin. Yapıştırırız. Aa kızım ne oluyor ya? Şunları atayım. Evet, bu yıkansın. Şimdi gidelim içeri. Yağmur yağıyor. Şimdi gidelim içeri. Yemek yapalım ama önce şu şeyi, salonu süpüreceğim. Elimle süpüreceğim. Bir de tuvaleti yıkayacağım. Yani tuvaleti temizleyeceğim. Sabah ilaç sıktım oraya. Çamaşır suyu. Kullanatları kullanıyorum ben. Çünkü şöyle bir şey var. Herhangi bir bez kullanırsam buraya, bu bez şey olacak. Tuvalet bezi diye etiketlemem ya da ayrı bir yere koymam gerekecek. Sonra unuturum ya da işte temizliğe biri gelir. Unutur onu, başka bir yerde toz almak için kullanır. Hiç gelemiyorum böyle bir şeye. O yüzden tuvaleti böyle kullanıplarla. Bu zaten çamaşır sulu galiba. Kim süpürecek? Yemek, bence yemeği yapalım. Saat 3.30, benim çıkma saati geliyor. O yüzden yemek yapacağımdır. Bezelye ve pilav yaparım. Bir de çorba yaparım. O yüzden önce pilavı sıcak suya pirinci ıslatayım. Alo.
Tamam. Pirincimi yıkayacağım. Ah, biraz yoruldum artık. Yeter bu kadar. Abi ya.
Anne bir boyayı.
Bugün yağmur mu yağıyor?
Evet.
Ay ben seni yerim ya.
Memeyi istiyorum, memeye.
Ya. Ya ne yapmışlar okulda?
Anne süt verir misin?
Süt mü?
Evet.
Sabah içtin ya oğlum.
Ama işte.
Ne yapmış bilmiyorum.
<laughs>
Dünya Çocuk Günü'ymüş bugün herhalde.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Oh.
Anne süt verir misin?
Vereyim. Geç buraya. Şimdi Demir'i okuldan almaya gidiyorum. Gidiyorum. Maskem. Neyse arabada vardır herhalde. Emir cüzdanını burada unutmuş. <laughs> Şimdi ben bu arabayı nasıl kullanacağım abi? Ben hayatım boyunca tek bir araba kullandım. Şimdi ilk kez farklı bir araba kullanacağım. Şu. Şu külüstür. Bana külüstür dediğim için bana kızıyorlar ama. Ötüşe bak. Araba 2003 model. Ama benim arabamda olmayan özellikleri var. Geri kamerası yok. Telefon bağlanmıyor. Bakar mısınız şuraya? Teyip yeri var. Nereden açılıyor bilmiyorum. Neyse dur. En azından müzik kesildi. <clears throat> Mesela şöyle hafızalı koltuklar çok iyi. Çünkü en büyük derdimiz Emir'le tek araba kullanırken koltuğu aynaları falan ayarlamaktı. Gerçekten arkayı göremiyorum ya.
Ay aynalar berbat. Camlar aşırı karartma olduğu için aynalar gözükmüyor. Tam bunu ayarlamışız. Yani göremiyorum abi. Göremiyorum. Kullanamam ya. Geri kamerası yok. Hakikaten zaten acemi sayılırım yani. Bir senedir falan kullanıyorum. Korkarak kullanıyorum. Geri kamerası yok. Alışkın değilim. Bilmiyorum ya. Üf, ama bir de frene basıyorum duruyor. Yavaşlamıyor yani araba. Duruyor direkt. Yani alışmam zaman alacak buna. Gitti 2013 model Mercedes aldı. 2013 dedim pardon. 2003. Bugün normal. Aa, Emir'in paralarını buldum. <laughs> Bakayım burada da var mı? Araba bu arada büyük yani. Ben normalde arkadaşlar, şey bir insan değilim. Görüyor muyum her şeyi ben? Şu arkadaki perdeyi nasıl indirebilirim acaba? İniyor mu? İniyor. Evet. İndirdim. Güzel. Emir'in bu eski araba takıntısını bilmiyorum. Niye böyle? <laughs> Neyse. Vites burada tamam. <laughs> Bir dakika. Abi ilk kez araba kullanıyor gibiyim ya. Gerçekten sadece Opel'i kullandım ben yani. Bana alınan arabayı kullandım. Başka da araba kullanmadım hayatım boyunca. Bilmiyorum. Benzini takayım da. Arkayı görmeden çıkacağım. Lan ben gaza mı basıyorum frene mi? <laughs> Nasıl satayım ya? Öf. Aa. Geri giderken ayna değişiyor lan. Şimdi birazcık daha vereceğim. Niye atıyor? Arkada kimse yok ki. Ya ben buna nasıl gideceğim ya? Arkayı göremiyorum. Birini ezmiyorum. <laughs> Koltuğu biraz indirmek durumundayım. Bacağım sığmıyor. Azıcık daha arkaya alayım. Niye yeri gösteriyorsun? Ben öyle bir şey istemiyorum ya. Dur gerideyken aynaya ayarlasam. Lütfen ya. Bana zorluk çıkartma. Tamam ileri aldım. İleri almadım. İleri aldım. Tövbe bismillah. Niye ötüyorsun? Niye ötüyorsun lan? Abi. <laughs> Tövbe bismillah. Allah'ım kazasız belasız inşallah.
Parking brake ne demek ya? Abi. Emir'i bir arayacağım bir dakika. Arkadan ne olur araba gelmesin şu an. Ben bu arabayı kullanamıyorum. Emir açsana şu telefonu. Emir.
Abi. Ha.
Bu araba niye ötüyor parking brake diye?
Aşkım şeyi açıktır. Nedir onun adı? El freni.
Nerede? Nerede Eflin?
Solda P yazan bir şey var bak solda. Direksiyonun solunda.
Evet.
Çek.
Tamam.
Çek bunu.
Tamam.
Çektin mi?
Çektim.
Tamam.
Hadi bay. Bir dakika. Ya aynam niye böyle? Tamam hadi bay. El freni açıkmış ve burada park işareti yok. Ha, tamam gidiyorum ya. Yavaş yavaş gideyim ya. Arabanın büyüklüğünü bir de şey yapamıyorum. İdrak edemiyorum şu an. Ne yaptın okulda?
Oynadım. Bir sürü ızak yaptım. Sonra boyadım arkadaşlarım da benim yaptığımı bozdu. Sonra öğretmen bana gitti.
<laughs> Ne? Tövbe yarabbim. Neyse. Neyse.
Sonra ben onlara bağırdım.
Kime bağırdın?
Çocuklarıma, arkadaşlarıma bağırdım.
Senin yaptığını mı bozdular?
Evet.
Öğretmenine söyleseydin benim yaptığımı bozdular öğretmenim deseydin. Neyse evde konuşuruz tamam.
Ve zaten ses veriyor.
Ne yapıyor Ayda da bize?
Bak, burada aileler. Bu ay.
Selam tekrar.
Bak aileler
Biz Demir'le markete gidiyoruz. Normalde sanal marketten isteyecektim ama beyefendi evde durmak istemediği için. Bir çıkarayım dedim. Oha, benzin de bitmek üzere. Neyse yakına gidiyoruz. Gidelim gelelim. Görüşürüz o zaman markette belki çekerim.
Telefon rehberi güncellenemedi.
Kendi arabamla gidiyorum. <laughs> Rezillik. Bagajdan böyle taşıdım eve kadar. Şimdi bunları yerleştireceğim. Markette çekemedim videoyu. Keşke çekseydim aslında, çekebilirmişim ama yani çok sakin de çekerdim. Ama kamerayı arabada unuttuğum için çekmedim. Evet. Bu arada Carrefour'da hiç indirim yoktu doğru düzgün. Ama neyse aldık bir şeyler.
Artık yemek pişecek bu evde yani bu saatten sonra. Charleston biber. Keşke küçük biberlerden alsaydım. Patates soğan hiç çıkarmıyorum bunun içinden. Şuraya yerleştireceğim sonra çünkü. Allah! Kırılacak bir şey var mıydı orada acaba? Evet, bir şeyler kırıldı şu an.